TRT 1'de Ebu'l Vefa'nın dizisi var. İnsanlar oradakini gerçek keramet sanıyorlar. Siz ne düşünüyorsunuz? Şimdi keramet vardır, haktır. Kur'an'da da yer alır. Örneğin Meryem aleyhisselam peygamber değil ama o doğum yaparken ağacı sallıyor ve ağaçtan hurma düşüyor. Örneğin Ashab-ı Kehf peygamber değil ama mağarada yüzlerce yıl boyunca uyuyorlar. Örneğin Hazreti Musa'nın annesi peygamber değil ama Hazreti Musa'yı nereye koyacağını Allah onun kalbine ilham ediyor. Yani velhasıl Allah'ın kullarına ikramları vardır, kerametleri vardır. Ama keramet kişinin elinde istediği zaman kullanıp istediği zaman kullanmadığı bir sihir gösterisi değildir. Keramet öyle bir şeydir ki Allah kula ikram eder, kul onun farkında bile olmaz. Sonra istese de zaten yapamaz. Yani istese de bir daha onu başaramaz. Şöyle hokus pokus diye keramet gösteremez yani. İstidraçla kerameti bu zaten birbirinden ayırır. İstediği her zaman parmağından badem çıkartan adam keramet göstermiş olmaz. İstidraç yapmış olur. Keramet öyle bir anda görünür ki o kulun elinde olan bir şey değildir. Allah'ın ihtiyarıyla yapılmıştır. Biz sofilere bu noktada karşı çıkıyoruz. Onlar diyorlar ki siz kerameti inkar ediyorsunuz. Hayır, biz sizi inkar ediyoruz.